Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, tekrar hepinize merhabalar. Son dakika gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. İran Devlet Televizyonu İsrail gemisini biz vurduk dedi. İran'ın Arapça yayın yapan devlet televizyonu El Alam, Umman açıklarında İsrail gemisine saldırının Tel Aviv yönetiminin Suriye'de İran hedeflerine yönelik saldırılara misilleme olarak düzenlendiğini ifade etti. İran'ın Arapça yayın yapan devlet televizyonu El Alam, bilgi sahibi kaynaklarına dayandırdığı haberinde İsrailli ticari gemiye yönelik saldırının Tel Aviv yönetiminin Suriye'de düzenlediği hava saldırılarına misilleme olarak gerçekleştirildiğini belirtti. Haberde saldırıya dair ayrıntı verilmezken İsrail'in Suriye'nin Kusayr ilçesindeki El Deba havaalanına yönelik saldırısına karşılık Umman açıklarında İsrailli şirkete ait bir petrol tankeri hedef alındı ifadesini kullandı. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, İsrailli nakliye şirketine ait geminin Hint Okyanusu'nda uğradığı saldırıda İran'ın parmağı olduğuna ilişkin iddiaları da yalanlamıştı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü açıklamasında Siyonist rejim, İsrail gemisine yönelik saldırıda Tahran'ın parmağı olduğuna dair ithamlarından vazgeçmelidir. Bu yöndeki açıklamaları ve ithamları kınıyoruz. İsrail gittiği her yerde istikrarsızlık ve terör götürmüştür ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.